Ya yeteneklerinizden ve becerilerinizden, tutkularınızdan para kazanabilseydiniz? Bu çok cazip bir soru ve birçok insan için imkansız bir senaryo. Birçok insanın çabaladığı bir şey olsa da gerçekten sevdiğiniz şeyle çalışmak ve bunun üzerine bu işi ne zaman ve nerede yapacağınız konusunda esnekliğe ve özgürlüğe sahip olmak geleneksel iş piyasasındakiler için uzak bir hayal gibi görünüyor. İyi haber şu ki bu tür faaliyetlerin hayal ettiğinizden daha olası olduğunu size söylemek için buradayız. Bunun da ötesinde yeteneklerinizden ve becerilerinizden para kazanmanın bir yolunu bulmanıza yardımcı olmak istiyoruz. Videoyu sonuna kadar izleyin. Size yalnızca tutkularınızdan elde ettiğiniz gelirle nasıl yaşayacağınızı anlatacağız. Peki yeteneklerinizin neler olduğunu nasıl öğrenirsiniz? Yetenek, öğrenmek ve yapmak için doğal bir kolaylığa sahip olduğunuz her şeydir. Çoğu zaman o kadar doğuştan gelen yetenekleriniz var ki onların birer beceri olduğunun farkına bile varmıyorsunuz. Her şey olabilir. Bitkilerle ilgilenmek, kolayca sosyalleşebilmek, sporda ve resimde mükemmel olmak. Bazı insanların belirgin yetenekleri vardır. Diğerleri hala nelerde gerçekten iyi olduğunu keşfedemediler. Ama hepimizin bir veya birden çok yeteneği olduğunu biliyoruz. Bazı yeteneklerinizin ne olduğunu öğrenmek için mümkün olduğunca dürüst olarak birazdan bahsedeceğim soruları yanıtlayabilirsiniz. Yapabiliyorsanız ihtiyacınız olduğunda onlara geri dönmek için bir kağıda yazın. İş dışındaki ana faaliyetleriniz nelerdir? Hangi aktiviteleri yapmaktan her zaman keyif aldınız? Ancak boş zamanınız olmadığı için bırakmak zorunda kaldınız. En son ne zaman bir aktivite yaparken zamanın nasıl geçtiğini unuttunuz? Bu hangi aktiviteydi? Hangi aktiviteleri yapmak için yardıma ihtiyacınız yok? En çok ne hakkında konuşmayı seversiniz? Para olmasaydı zevk için ne yapmak isterdiniz? En çok ne hakkında okursunuz? İnsanlar sizden ne öğretmenizi istiyor? Kuvvetli yönleriniz nelerdir? Bu soruları cevapladıktan sonra artık kendinize ait bir envanteriniz var. İçinde gerçekten sevdiğiniz şeyden para kazanmaya başlamak için harika bir başlangıç olan bazı yeteneklerinizi bulacaksınız. Peki bunları nasıl bir gelir kaynağına dönüştüreceğinizi öğrenmeye hazır mısınız? Bunun için yapmanız gereken eylemlerin bir listesini oluşturun. Yazdığınız yetenek envanteri ile daha yetenekli olduğunuz alanları keşfetmeniz mümkün. Ardından yeteneklerinizden para kazanmak için bir strateji düşünebilirsiniz. Yapacağınız liste, diğer insanlara yardım etmek için yeteneklerinizi göz önünde bulundurarak yapabileceğiniz eylemleri içermelidir. Potansiyel müşterilerinizin kim olabileceğini hayal etmek ve ardından eylemlerinizi yönlendirmek önemlidir. Bunu göz önünde bulundurarak yapmayı en çok sevdiğiniz işten para kazanma yolculuğunuzda size rehberlik edebilecek bazı öğeleri seçtik.
bir. Dersler öğretin. Her gün insanlar daha fazla bilgi ararlar. Öyleyse neden onlara bir şekilde yardım edebileceğiniz bir yol düşünmüyorsunuz? Hakkında okuduğunuz, bilgili olduğunuz ve insanların size daha fazla bilgi edinmek için geldiği şeyleri listeleyin. Bunlar kendinizi bir öğretmen olarak görmeseniz bile öğretmek için mükemmel konulardır. Daha sonra özel veya grup dersleriyle derslerinizi verin ve mümkün olduğunca çok kişiye ders vermeye çalışın. Yalnızca yabancı dil veya okul dersleri öğretmenin yeterli olduğunu düşünmeyin. El sanatları, dikiş, müzik veya ustalaştığınız diğer herhangi bir konuda dersler verebilirsiniz. Bazı öğrencilerin sadakatini kazandıktan sonra derslerinizden ne kadar kazanabileceğinizi tahmin etmek mümkündür. iki. Danışmanlık hizmetleri sunun. Gerçekten iyi giyinmeyi biliyor musunuz ve bunun için her zaman övülüyor musunuz? Böylece danışmanlık hizmetleri sunabilir ve insanların tarzlarını geliştirmelerine yardımcı olabilirsiniz. Hiç kimsenin yapmadığı bir ev düzenleyebilir misiniz? Kişisel bir ev düzenleyici olarak hizmetlerinizi sunabilirsiniz. Danışmanlıkta sonsuz olasılık vardır. Ayrıca bazı şirketler danışmanlık hizmetleri sağlamak ve belirli bir alanın performansını arttırmak için belirli konularda derin teknik bilgiye sahip profesyonelleri işe alır. İyi bir geçmişiniz varsa ve işinizle iyi sonuçlar elde ettiğinizi kanıtlamışsanız mükemmel bir danışman olabilirsiniz. üç. Serbest çalışan olun. Örneğin gerçekten iyi yazmayı veya videoları nasıl düzenleyeceğinizi biliyorsanız, serbest zamanınızda diğer insanlar ve şirketler için serbest çalışan olarak yeteneklerinizi satabilirsiniz. Bu, özellikle geleneksel işlerini bırakmak istemeyen ancak yine de boş zamanlarında ekstra para kazanmanın bir yolunu bulmak isteyenler tarafından çok aranan bir iştir. Yeteneklerinizi yaptığınız işe ihtiyacı olduğunu bildiğiniz insanlara sunabilirsiniz. Ancak serbest çalışanlara ihtiyaç duyan insanlarla iletişim halinde değilseniz, bağımsız profesyonelleri Workana ve Freelancer gibi ara sıra iş yapılması gereken şirketlere bağlayan birçok web sitesi bulunmaktadır. Daha fazla proje yürüttükçe daha fazla itibar kazanırsınız ve size daha fazla iş teklifi edilir. Üstelik yaptıklarınız da daha çok tanınır hale gelecek ve bu platformlarda insanlara sunabileceğiniz bir portföy oluşturabileceksiniz. dört. Sanatsal çalışmalarınızı satın. Fotoğrafçılık için keskin bir gözünüz var mı? Serbest fotoğrafçı olmanın ötesinde nerede sunacağınızı biliyorsanız insanlar işinizle ilgilenmeye başlayabilir. Shutterstock, beş yüz pixel nokta com ve Dreamstime gibi web siteleri görüntü veri tabanları için profesyonel fotoğraflar satın alır. Siz de bu sitelerin tedarikçilerinden biri olabilirsiniz. Alternatif olarak fiziksel perakendeciler bulabilir ve onlara fotoğraf, çizim veya resim gibi çalışmalarınızı gösterebilir. Ardından bir komisyon karşılığında onlara bir sergi için teklifte bulunabilirsiniz.
Tutkularınızdan elde ettiğiniz gelirden nasıl geçim sağlarsınız? Bu konuya gelmeyi gerçekten sabırsızlıkla bekliyorduk. Çünkü yetenek ve becerilerinizden para kazanma zamanı geldiğinde gerçekten büyük bir fark yaratabilecek şey budur. Ölçeklenebilirliği düşünün. Düşünme ölçeklenebilirliğinin ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Bu, bilginizi mümkün olduğunca çok kişiye satmanın yollarını düşünmek anlamına gelir. Mükemmel bir öğretmen olabilirsiniz ve her gün tam bir ders programınız olabilir. Ama günde sadece yirmi dört saatimiz var ve özel İngilizce dersleri verirseniz günde sadece yirmi dört ders vermiş olabilirsiniz. Tabii ki uyumanız ve yemek yemeniz gerektiğini hesaba katmadan. Ve sınıfların hepsi aynı yerde öğretilmiyorsa muhtemelen şehirde çok seyahat etmek zorunda kalacaksınız. Bu nedenle sizinle ders almak isteyen herkese öğretmenlik yapmanız insani olarak imkansız olurdu ve bu da sizin elinizden gelen tüm parayı kazanmanızı engellerdi. Bu yüzden birçok kişiye ulaşmanın ve bilginizi tüm dünyaya yayabilmenin en basit yolu internetin sunduğu olanaklardan yararlanmaktır. Bununla birlikte birçok ticari girişimin başlamasından sorumlu olan dijital girişimcilik pazarı geliyor. Sınıfta ders vermek yerine neden video dersleri kaydedip bunları çevrimiçi bir kursta kullanıma sunmuyorsunuz? Bu tür bir strateji sadece öğretmenler için geçerli değildir. Örneğin bir moda danışmanı tıpkı bir ressamın duvarları kendi başına boyamak için en iyi teknikler üzerinde bir kurs oluşturabilmesi gibi renkleri ve farklı kıyafetleri eşleştirmek üzerine e-kitap yazabilirsiniz. İnternet bir şeyler öğrenmek isteyen herkes için var. Sadece bilginizi dağıtmak için en iyi formatın ne olduğunu bulmanız gerekiyor. Kendi dijital ürününüzü yönetirken istediğiniz yerden çalışabilirsiniz. Bunun için sadece internet erişimi olan bir bilgisayara ihtiyacınız olacak. Bu özellikle seyahat etmek ve ailenizle birlikte olmak için daha fazla zamanınızın olmasını istiyorsanız büyük bir avantajdır. Tabii ki kendi işinizin patronu olmak, özellikle işinizi hızlı bir şekilde büyütmek istiyorsanız daha fazla iş gerektirecektir. Ancak internet bize yardım etmek için burada ve buna dijital işletmeler de dahil. Haftanın yedi gününü, günün yirmi dört saatini kendi çalışmalarınız için otomatikleştirebilirsiniz. Ayrıca işinizi uluslararası alanda genişletme olanağınız da var. Bundan sonra size harika bir gelir elde etmek için neler yapabileceğinizi anlatacağız. İzlemeye devam edin. Bir blog başlatın. Yazmayı sever misiniz? Böylece kendi blogunuzu başlatabilirsiniz. Bu da sizin yeteneklerinizden yazılı olarak para kazanmanızda kesinlikle önemli bir rol oynayacaktır. İşin sırrı çok güzel bir blog başlatmak ve yazılarınızdaki tutarlılığı korumaktır. Bu şekilde blogunuz birçok ziyarete sahip olacak ve sonuç olarak daha fazla otorite oluşturacaktır.
Hedef kitlenizin neyle ilgilendiğini düşünün ve insanların uzmanlık alanınızda karşılaştıkları günlük sorunları çözmelerine yardımcı olabilecek içerikler oluşturun. Bu çevrim içi bir kurs oluşturan veya satmak isteyen kişiler için de çok ilginç bir stratejidir. Blog gönderileriyle ürününüzün onlar için en iyi çözüm olduğunu yavaş yavaş anlayacak olan potansiyel müşterileriniz için değer yaratabilirsiniz. Google AdSense ile blogunuzdan para kazanmanız da mümkün. Bu araçla blogunuzda reklam için alan açarsınız ve bannerlara yapılan her tıklama için kazanırsınız. Dijital bir ürün oluşturun. Sınıf derslerini ve kursları hatırlıyor musunuz? Muhtemelen bunları binlerce kişiye aynı anda öğretmenin mümkün olduğunu fark etmişsinizdir. Sadece bilginizi dijital bir ürüne dönüştürmeniz gerekiyor. Daha önce de belirttiğimiz gibi bir bilgisayardan, akıllı telefondan veya tabletten kolayca erişilebilen birçok format vardır. En yaygın olanları e-kitaplar, videolu dersler, sesli kitaplardır. Ayrıca bir ürün karışımı yapabilir, bunları her öğrenci için özel bir üye alanında barındırabilirsiniz. Bu, internetle çalışmanın en ölçeklenebilir yollarından biridir ve ürününüz için daha fazla görünürlük elde etmek için satış ortaklarına sahip olabilirsiniz. Bir ortakla çalışın. Affiliate hiç duydunuz mu? Bu, dijital pazardan öğrenmeniz gereken kelimelerden biridir. Ancak daha iyi anlamanıza yardımcı olmak için basitçe bir açıklama yapalım. Bir ortak, komisyon kazanmak amacıyla diğer kişilerden, web sitelerinden ürünleri tanıtan kişidir. Tamamlanan her satış için ortak bunun için bir komisyon alır ve affiliate marketingin dijital ürünleri tanıtmak için yapılması çok daha yaygındır. Ayrıca satış yapmak için farklı promosyon yöntemlerini de kullanabilirsiniz. Zaten satışla çalışıyorsanız veya ürünleri tanıtma ve çevrenizdeki insanlara satış yapma konusunda mükemmelseniz bu yeteneklerinizden para kazanmanın başka bir yoludur. Bir ürün oluşturmak zorunda kalmadan çevrimiçi çalışmak mümkündür. Tanıtmak için doğru ürün veya hizmete ihtiyacınız var. Peki çalışmalarınızı nasıl tanıtabilirsiniz? Yeteneklerinizden ve becerilerinizden nasıl para kazanmayı seçerseniz seçin, her zaman müşterileri nasıl çekeceğinize odaklanmalısınız. Sonuçta insanlar satış sayfanıza ulaşmıyorsa veya ulaşsalar bile satın alma işlemini gerçekleştiremiyorsa harika bir ürüne sahip olmanın hiçbir anlamı yoktur. Çalışmanızı tanıtmanın birçok yolu vardır. Biz de daha iyi sonuçları garanti eden başlıkları sizler için seçtik. Sosyal medya, Facebook, Instagram, Twitter ve diğer sosyal ağ siteleri, özellikle sadık bir hayvan kitleniz veya takipçileriniz varsa işinizi tanıtmak için mükemmel araçlardır. Hedef kitlenize en uygun olanları seçin ve sabit sayıda günlük gönderi tutun. Tutarlılığı korumanız ve sosyal medyanızı her zaman takipçilerinizin ilgisini çekebilecek içeriklerle beslemeniz önemlidir.
Blog. Bloglarda neredeyse her şey hakkında konuşabilirsiniz ve bu dünyaya kim olduğunuzu, ne yaptığınızı göstermenin mükemmel bir yoludur. Fikir daha önce de belirttiğimiz gibi şirketinizden her zaman bahsetmeden hedeflediğiniz profille kitleyi çeken ilginç içerikler yazmaktır. Örneğin kilo verme üzerine bir kurs sunuyorsanız sağlıklı beslenme, insanların yaşam kalitesini arttırmanın yolları ve izleyicileri ürününüze doğal olarak yönlendirecek diğer konular hakkında yazılar yazabilirsiniz. Ücretli reklamlar. Google, Facebook, Twitter ve diğer kanallar insanlara ürün ve hizmetlerinin reklamını yapmaları için bir ücret ödeyerek alan sağlar. Bu reklamlar sponsorlu bağlantılar olarak da bilinir. Reklamlar, ideal hedef kitlenize göre ürününüzle veya hizmetinizle biraz ilgisi olan, en üst sıralarda yer alan anahtar kelimelerle bölümlere ayrılır. E-posta pazarlama. E-posta, doğrudan hedef kitlenizle konuşmanız için güçlü bir araçtır. Bir web siteniz varsa, ziyaretçilerin e-posta adreslerini bırakmaları ve doğrudan gelen kutularına bilgi almaları için formlar sağlayın. Abonelerinize bülten gibi belirli e-postalarda gönderebilirsiniz. Sonuç olarak daha fazla para kazanmanın yeni bir yolunu arıyorsanız, ipuçlarımızdan sonra yetenek ve becerilerinizden para kazanma yolunda ilk adım atmak çok daha kolay olacaktır.